Oyun Prensesi Yağmur kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Aqua Park, yani Water What ismini pek nasıl dediğini bilmiyorum ama e, yani su parkındayız. Yanımda Damla var ama oyunda değil şu an.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi burada çok e, şeyler var. Salıncak. Ne salıncağı be. Böyle su parkında ne var ya? Bunun ismini unuttum. Bekleyin. Kaydıraklar var. Şimdi e, şimdi unutmuştum ya. Şimdi aklıma geldi. Kaydırak. Evet, şimdi kaydıraklardan kayacağız. Bunları şey yapayım. Ha. Öncelikle burada yeşil kaydırak, kırmızı kaydırak, sarı kaydırak ve mavi kaydırak var. Öncelikle benim şu an rengim şu an yeşile yani doğru gidiyor. Onun için yeşilden gideceğiz. En öne oturmak istiyorum çünkü en ön daha iyi bence. Ama arka da güzel. Neyse gidiyoruz. Aa, çok güzel gerçekten. Çok eğlenceli ama ben bu oyunu eskiden çok oynuyordum. Şimdi hiç oynamıyorum. Dedim ki şimdi bir video çekeyim. Öylesine geliyorum şu an size video çekmek için. Ama çok güzel bir oyun. Yani eğlenceli. Arkadaşlar hemen çıkayım ben. Çok uzun sürecek bu. Arkadaşlar gördüğünüz şu turuncuya gideceğim. Bu ne biliyor musunuz? Aa, buradan da çıkmak oluyor. Bu yeni yapmışlar. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar eskiden buralar komple adam dolu, insan doluydu. Yani herkes buraya geliyor ama şu an çok az. Ben bildim. Şöyle durunca daha güzel. Aa! <laughs> Düştük havuza. Çok güzel. Şöyle yapayım. Hı, tamam. Havuzun altında yüzüyoruz. Bekleyin. Hemen çıkayım. Arkadaşlar çıkıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi şu maviye gideceğim. Şu gördüğünüz şu an panda orada ya. Bak şu mavi. Oraya gideceğim. Orası çok eğlenceli. Hemen gideceğim oraya şimdi ama e, biraz çabuk olmam gerekiyor. Çünkü bilmiyorum neden. Hemen birazcık çabuk olmam gerekiyor. Keşke hız olsaymış. Keşke burada var mı? Yokmuş. Bir dakika, var galiba. Aa, varmış arkadaşlar, buldum. Hız. Arkadaşlar bu oyunu bilmeyenler İçin zaten şunu anlatacağım bir tek. Arkadaşlar burada böyle bir kısım var. Şöyle e, eğer çok şey e, şey koşmak istiyorsanız, hızlı koşmak istiyorsanız şurada run var, yeşillik. Buna basıyorsunuz, çok hızlı derecede koşuyorsunuz. Çok da hızlı değil. Sonra yeniden şurada run yaptığınızda walk oluyor ya, W A L K. Ona basıyorsunuz, yeniden kendi hızınıza dönüyor. Sonra oturmak için sit down, down yapıyorsunuz. Şu mavi olan, mor mu mavi mi pek bilmiyorum ama bu, bu oturma şeyi. Sonra e, kalkmak için stand up'a basıyorsunuz. Sonra teleport, nereye teleportlanıyor bunu bilmiyorum. Jungle, buraya teleportlanıyorsunuz arkadaşlar, şu e, sarıya basınca. Burada da şeyler var arkadaşlar, bekleyin. Burada da e, kaydıraklar var arkadaşlar. Böyle bunları da şimdi yaparız. Main spawn'ı da buraya geri döndürüyor. Şimdi biz bu kaydıraklardan isterseniz sizin için kayayım. Göstereyim nasıl bir şeyler olduğunu. Büyük ihtimal çoğu, çoğu insan bu oyunu biliyordur bence. Biz eskiden bunu çok oynuyorduk arkadaşlar. Bekleyin, Damla hapşırdı arkadaşlar. Özür dilerim gerçekten. Pardon. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar kaydıraktan kayacağız arkadaşlar. Hangisinden kayalım? Bence yeşilden kaymıştık. Şimdi turuncudan kayalım. Birileri gelmezse. Gel. Neyse ya, of, istemiyorum ya. Ben yalnız kaymak istiyorum gerçekten. Arkadaşlar bu arada üstümdeki şey çok tatlı gerçekten. Bu da çok tatlı. Şu an ben komple yeşilim. Arkadaşlar adam gitmedi. Şimdi ben kendim için yapıyorum. Burada şeyim bıraktı gitti. Düştü oradan. Şimdi arkadaşlar şimdi ben önce kayamadım. Şimdi yeniden kayacağım. Kayamadım, bir sorun çıktı. Şimdi kayıyorum arkadaşlar. Evet kayıyorum. Hadi gidiyoruz. Şimdi şeffafa geldik. Buradan her taraf görünüyor ama mavi görünüyor. Ee, geldik.
Turuncudan mı?
Evet turuncudan. Şimdi yeşilden gideceğiz ve yavaş yavaş diğer kaydıraklardan kayıp videonun sonuna geleceğim. Çünkü e, yani videonun sonu artık gelmeli. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Güzel güzel gidiyoruz gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Videonun sonuna gelmeden yüz yıl sonra geçecek.
Damla yine biraz mal mal şeyler konuşuyor. Neyse. Hemen ye- yeşilden gidelim biz. Evet gidiyoruz. Yeşil yeşil. Şu an ben de yeşilim. Her taraf yeşil. Yeşillik bastı her tarafı. <gasps> Çok yukarıdan geldik lan.
Çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan hemen ben buraya geliyorum. Şu evet şu maviden de kayıp gideceğim.
Evet, çok güzel oldu.
Çünkü maviden kayacağım dedim, kaymadım. Nedenini bilmiyorum artık. Hemen gidelim maviden kayalım.
Evet.
Ee, sonra da videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Ee, şimdi maviye gidiyorum. Gidelim gidelim gidelim. Hop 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 hop. <laughs> Evet yetiştik. Bu ne? Kocaman mı? Ha tamam. Aa, ha tamam. Oturdum arkadaşlar. Bu çok eğlenceli bu arada. Şöyle mi yapsam? Vay, gidiyoruz. Çok eğlenceli. Gerçekte olsa daha eğlenceli olacak.
Evet, çok eğlenceli.
Gidiyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar kaydığımı pek görmediniz ama neyse videonun sonuna geldik. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.